Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz sizlerle tuvalet kağıdı rulosundan eşek arısı ve bal arısı yapacağız sizlerle.
Biz şey yapacağız. Hadi baş.
Evet, hadi başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar burada bunları bunu alacağız.
Arkadaşlar bu arada ben bıyıkları keseceğim.
Evet, o bıyıkları kesecek.
Evet.
İyi şaka değil.
Şimdi arkadaşlar testimizi alalım. Böyle.
Arkadaşlar nerede?
Evet, tamam.
Nerede?
Şimdi arkadaşlar bunu keseceğiz. İlk önce bu ortadan ikiye böl böldüğümüz kağıdımızı keseceğiz arkadaşlar. Tam şeritten kesmeye çalışacağım.
Pık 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 pık. Emel ablam da yanımızda arkadaşlar. Ama o şurada. Şurada ama o. Tam annemin şurasında.
Evet arkadaşlar, bu kalacak. Şimdi arkadaşlar ben bunu böyle yapacağım. Böyle tam bir şekilde yapacağım.
Arkadaşlar yola görüyor.
Ve mutlaka kalacak. Onu da böyle içine soracağız, şey yapacağız arkadaşlar.
Ne görüyorlar? Ne görüyorlar? Araba ona binip gidiyorlar.
Makasla öyle oynamıyoruz ama. Değil mi?
Evet arkadaşlar, makaslar çok tehlikeli.
Değil mi? Değil mi?
Utku'ya biz dedik ama Utku bu makası kullanmak istemedi. Onu seçti o.
Kaplumbağalı makasımı beğendiniz mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ben sürdüm şimdi. Utkucuk hadi sen de bıyıkları kes ama bence kaplumbağalı makasınla kes.
Büyük
Çünkü o senin elini kesmez en azından. Şimdi arkadaşlar bunu ortaya koyacağım.
Kesmez kesmez.
Bunu şöyle yapacağım. Yapıştıracağım. Bunu da böyle getireceğim ve yapıştıracağım.
Bıyıkları kesiyorum. İş, yanlış yaptım. Dur.
Evet arkadaşlar, böyle sardık. Şimdi bunları böyle kesmiş olduğumuz yerleri böyle büzerek içe doğru içe doğru katlıyoruz arkadaşlar. Çok zarar vermeden kağıdımıza katlıyoruz. Bakın mesela bu taraf oldu. Çünkü onlar fazla kalıyor. Şimdi burayı da keselim.
Benim biraz uykum geliyor arkadaşlar.
Sen uyu o zaman. Makası bırak.
Makasla uyumaz ama. Hem de zaten makas çok tehlikeli sana göre.
Senin makas kullanman.
Annemin e, bu, bu arada e, küçüklüğü bu makas.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel sardık.
Annem küçükken annem küçükken işte telefonla oynamıyordu.
Şimdi Şimdi arkadaşlar biz bal arısını yapıyoruz. Eşek arısını sonra yapacağız. Şimdi buradan iki tane
Eşek arası. Eşek arası ne ya? Allah aşkına.
iki tane şerit kesiyoruz.
Allah
Sen kestin mi bıyıkları? Kulakları.
Evet bakın.
Gözleri kes şimdi.
Gözlerimi şöyle mi?
Arkadaşlar biraz ince ama zaten iki tane kullanacağımız için sıkıntı olmuyor.
E gözler kesik zaten.
Bir de kafa da yapacağımız için hiç sıkıntı olmuyor.
Da kestik. İkisi de kestik. Çok güzel bir şarkı uydurdum arkadaşlar. İkisi de kesik bitti.
Sen gözleri kestin mi şimdi?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şeridimizi şöyle yapıştırıyoruz.
Kesiyorum. Ay.
Yapıştırıyoruz ve evet oldu. Şeridimiz böyle, birinci şerit böyle oldu. Bence gayet güzel gidiyoruz şu anda. Şimdi ikinci şeridi de keselim.
Arkadaşlar e, ne tuhaf bir şey. Elimi kesti ama kanamadı. Kanamadı. Ne tuhaf bir şey ya.
O zaman kaplumbağalı makası kullan. Bunu alayım ben.
Elini kesti mi?
Tamam.
Makas tehlikeli demiştik ama değil mi?
Ya, anne bu, bak buram kesti ama kanamadı. Sadece kızardı.
Kızardı mı? Tamam. Çok geçmiş olsun.
Aa. Ama yine de makasla oynamak çok tehlikeli değil mi Utku?
Evet. Büyük
Evet.
Bak biz sana söyledik ama sen bizi dinlemedin. En sonunda elini kestin.
büyüklerden yardım alacağız değil mi? Makas kullanırken.
Emel ablamdan da yardım alabilirim.
Hı hı.
Anneden de alabilirsin, babadan da alabilirsin,
Olabilir.
Ama annem video, e, biz şu anda video, annem video çekiyor.
benden de alabilirsin.
Nasıl yardım isteyeceğim ki, değil mi anne?
Evet arkadaşlar, ikinci şeridi de sarıyorum. Evet, ikinci şeridimiz de gayet güzel oldu. Ama birisi biraz daha kalın oldu. O biraz sıkıntı oldu ama bence gayet şu anda güzel gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Şimdi ne, yine yapacağız?
Şimdi kafayı yapacağız.
arkadaşlar bir, bu arada şunu unuttuk ya.
Neyse tamam.
Şu malzemeyi unuttuk.
Düşersin.
Bakın arkadaşlar, bakın ne yapmış anne.
Tık tık tak, tık tık tak.
Evet arkadaşlar, kafayı düzgün ve yavaş bir şekilde çekiyorum. Ay çekiyorum diyorum, kesiyorum. Kafam karıştı.
Guak. Guak.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir kafamız oldu.
Gugu gugu gugu.
Şimdi kafayı şöyle yapıştıracağız arkadaşlar. Gözleri çıkartacağız.
Ay. Akuk.
Veya gözleri yapalım. Şimdi ben gözlerimizi yapıyorum.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gözlerimizi yaptık.
Biraz daha büyük olabilirler sanki, değil mi?
Tamam, biraz daha büyütelim.
Evet.
Şimdi burun yapmayalım.
Emel abla çıldırma.
Zaten arıların burnu olmaz. Bir de
Giderken Emel ablamla
güzel bir ağız yapalım. Çok da güzel olmadı ama.
Aa, aa ağzım. Ağzıma bakın. Ağzıma bakın kendine.
Utku sen kiprikleri daha bak, tüyleri daha kesmemişsin. Şimdi arkadaşlar hafiften.
Kaşlarımı fırçala şöyle güzel çıkaralım. Ah.
Ama bak makası düşürdün ya, bana gelseydi. Bak tam yanımda durmuş. Arkadaşlar yüzümüz böyle oldu.
Kaplumbağa arkadaşlar.
Çok tatlı oldu. Şimdi hemen yapıştıracağız yüzümüzü.
Bebek uyuyor. Ben bebeğim, ben bebeğim.
Ama bebekler yürüyemez ve o kadar da ses yap. Hayır, sakın sen bu ruloyu elleme. Çünkü onunla daha eşek arısı yapacağım sen, senin için.
Kıt kıt kıt. Kıt kesiyorum.
Hayır. Olmaz ama.
Olmaz mı? Yani.
Bakın arkadaşlar, yüzümüz de böyle oldu.
Aa, ekmek kazandım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar.
E, videoyu çok iyi oynadığım için bir ekmek kazandım.
Hmm.
Ellerime.
Şimdi ne yapıyoruz?
Anten.
Kulaklarını. Hmm.
Daha doğrusu kulak.
Bakın ıslak şey yaptım. Islak ekmek. Ekmek, ekmek. Aa, gidiyorum. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kesmeye devam.
Sana bunu yapacağım.
Evet arkadaşlar, bir tane antenimiz hazır. Böyle tuhaf bir anten oldu ama şöyle takacağız. Yine de bence arımız şu anda çok güzel oluyor. Daha eşek arımız da var bu arada. Hemen yapalım. Bu biraz ince oldu arkadaşlar. Siz daha kalın yapabilirsiniz ama ben ince yaptım. Evet.
Bir tanesi böyle oldu. Şimdi makasımı alayım. İkinciyi yapacağım arkadaşlar. Yapıyorum hemen. Arkadaşlar bu arada siz bizim videolarımızı izliyorsunuz ama hiçbiriniz beğenmiyorsunuz videolarımızı, bakıyorum. Hiç kimse böyle izlenme kazanıyoruz ama video hiç beğenilmiyor yani. Bence bu videoyu beğenirsiniz. O kadar uğraşıyorum sonuçta. Bir de bu karantina günlerinde arkadaşlar böyle el işi şeyleriyle uğraşmak bence çok daha iyi oluyor. Böyle tabletle, telefonla, bilgisayardan takılacağımsa. Bakın iki tane anteni oldu. Bir tanesi tam yuvarlak olmadı ama yine de güzel gidiyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar zor olan bir kısma geldik. Bunu yapmak için annenizden ve babanızdan tav- yani tavsiyem bu. Yardım alın. Eğer büyükseniz almanıza gerek yok. Böyle yapacağım. Hı, evet. Üstünden geçelim. Arkadaşlar bu arada e, şey mesela böyle bu arıları yaparken ben bilgi de ediniyorum sonuçta yani. Arıların altmış bin ve yüz bin arası türleri varmış arkadaşlar. Çok garip. Ben de ilk defa bugün öğrendim. Bir de arılar mesela türlerine göre değişiyormuş onların yaşam şeyleri, işleri, yaşamları falan değişiyormuş. Ben de yeni öğrendim bunları dediğim gibi. Bugün öğrendim hepsini. Arılarla ilgili bilgi edinmek için öğrendim. Yani tuhaf. Gerçekten altmış bin türleri varmış. Ben hiç bilmiyordum altmış bin ile yüz bin arası. Evet arkadaşlar, birinci kanadımız hazır. Bakın böyle bir kanadımız oldu. Biraz küçük. Şimdi diğer tarafının da üstünden geçelim ki güzel görünsün. Hemen geçiyorum üstünden. Evet, üstünden geçtik. Ay bu değildi. <laughs> Burada kafam karıştı. Şimdi böyle koyacağız ve yapıştıracağız arkadaşlar. Bakın arımız hazır olmak üzere, böyle güzel bir arımız olacak. Şimdi hemen yapıştırmak için. Evet.
Şimdi bunu böyle koyalım. Bence çok güzel bir arımız oldu. Evet, bu bir bal arısı arkadaşlar. Hem de silikonla yapsaydık arkadaşlar beklememiz lazımdı ama yapıştırıcıyla yaptığımız için daha kolay oldu. Çok tatlı oldu. Bunu bırakalım. Şimdi eşek arısını yapacağız arkadaşlar. Eşek arısı biraz daha zor olacak tabii ki de. Şimdi eşek arısı için ilk önce ama ben eşek arısını siyah şeyden yapacağım. Alalım. Oldu mu? Evet. Neyse ki oldu. Şimdi yapıştırıcımızı sürelim. Şunu kaldıralım. Eşek arısının vücudunu siyahtan e, böyle çizgilerini sarıdan yapmayı düşünüyorum. Öyle daha iyi olur diye düşündüm. Şimdi hemen yapalım. Evet, burası hazır. Döndürelim. Bir de buraya süreceğiz. Evet, oluyor arkadaşlar. Gayet de güzel gidiyorum bence şu anda. Bence bal arımız çok güzel oldu. Bal arımız bir de kolaydı. Bakalım eşek arımız nasıl olacak. Bence o da güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bunda kenarlarını katlayacağımız bir durum olmadı arkadaşlar. Şöyle. Evet. İçine hava girince olmuyor güzel. Şurayı da şey yapalım. Evet. Arkadaşlar eşek arımızın vücudu böyle oldu. Şunu şöyle içeri katlayalım. Eşek arımıza çok katlayacak bir şey kalmadı gerçi. Sadece kenarlar biraz şey oldu. Evet, böyle oldu eşek arımız. Şimdi evet arkadaşlar. Hemen başını kesiyorum. Biraz daha hızlı olmaya çalışacağım. Evet, kafayı kestik. Şu kenar biraz kaldı, onu da keselim. Şimdi yüzünü çizelim arkadaşlar. Burada gözleri.
Niye kapattıysam. Evet. Bu da bal arımızın yüzü gibi olacak. Sadece eşek arımız biraz daha farklı oldu. Bakalım. <laughs> Neredeyse aynı oldular. Evet, şimdi e, antenleri yapacağız. Daha doğrusu anten dediğim yani şeyleri. Evet, şeritleri keseceğim. Şeritlerden bir tanesi hazır arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen hemen hemen. Evet, bunu böyle takıyoruz. Döndürüyoruz, döndürüyoruz. Böyle sürelim. İnşallah küçük gelmez. Bu biraz küçük geldi ama diğerini daha büyük kesmeye çalışacağım arkadaşlar. Sanki eşek arımız bal arımız gibi şanslı olamadı gibi geldi.
Orası zaten kanat kısmında kalıyor.
Aslında evet. Ama yine de eşek arıları bal arıları kadar şanslı değil. <laughs> Bunu öğrendik. Ama bal arımız gerçekten ben bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Gerçekten şu anda kendimi tebrik ediyorum. Yani siz de bir beğeni atarsınız herhalde. Sizin de işinize yarayacaktır bu videolar umarım. Bence yarar yani. Özellikle de bugünlerde herkes böyle canı sıkılıyor. Çok kişi tablete sarıyor. Çok kişi benim gibi böyle el işi eşyalarına sarıyor. Böyle çok kişi dersin başından kalkmıyor. Hepimiz farklı şeyler yapıyoruz bugünlerde arkadaşlar. Evet. Bunu da. Ama eşek arımızı daha hızlı yaptık. Elim alıştığı için daha hızlı oldu eşek arısı. Sadece bal arısı kadar dediğim gibi şanslı değil. Evet. Şimdi kafayı yapacağız. Hemen süreleyeyim. Bence çok tatlış olacaklar. Evet, bakın böyle oldu. Evet, böyle oldu. Şimdi ne yapacağız? Antenleri keseceğiz. Makas. Antenlerden sonra da kanatlarını yapıp işimizi bitireceğiz eşek arısıyla da. Sanki ama gerçekten eşek arısını daha hızlı bitirecekmişiz gibi düşünüyorum. Umarım öyle olur.
Evet. Bu hazır. Bir tane daha hemen yapalım. Evet arkadaşlar, bu da hazır olmak üzere. Şimdi hemen şunları böyle çekelim bir önümüzden. Hemen kanada geçiyoruz. Zaten bunun da üstünden geçmiştik arkadaşlar. Evet, onun da şeyi hazır, kanadı. Hemen takalım. Evet, çok güzel oldular. Arkadaşlar çok güzel. Ben hiç bu kadar güzel olacaklarını düşünmemiştim. Gerçekten arkadaşlar çok başarılı bir proje oldu bence. Yani tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Hepinize bay bay arkadaşlar.